Dini telkinle bir kadını, haram olan bir cinsel ilişkiye girmeye ikna etmek mümkün değildir. İslam dinine göre nikah olmadan girilen cinsel ilişki haramdır. Hayatını dini kurallara göre düzenlemeyen bir kişi ise, istediği zaman istediği kişiyle özgür bir şekilde cinsel ilişkiye girmekte sakınca görmez. Ancak, dini telkinle bir kadının onlarca adamla her türlü yoldan cinsel ilişkiye girmesini sağlamak imkansızdır. Tam aksine, dini telkinle gayrimeşru bir cinsel ilişki ancak kınanabilir, reddedilebilir, engellenebilir. Ama kesinlikle güzel, cazip ve meşru gösterilemez. Çünkü bu en başta dinin doğasına aykırıdır. Adnan Oktar davasında cinsel istismar iddiasıyla gündeme gelen müşteki kadınlar ise, kendi ifadelerinde, namaza kaldırıldıklarında kalkmayıp uyumaya devam ettiklerinden, kendilerine verilen dini kitapları yırtıp attıklarından bahsetmişlerdir. Soruyoruz. Dine titizlik göstermeyen bu insanların dini telkinle anal, oral, toplu seks gibi her türlü cinsel ilişkiye ikna edildikleri, üstelik bu ilişkileri onlarca kişiyle yaşamaya ikna oldukları iddiasının sizce bir mantığı var mıdır? Hiçbir dini hassasiyeti olmayan bir kadın, böyle saçma bir sözde dini telkinle, iffetini, namusunu ayaklar altına alacak şekilde her türlü cinsel ilişkiye girmeyi kabul eder mi? Üstelik bu iddiada bulunan kadınlar, doktorluk, avukatlık, mühendislik, iç mimarlık, öğretmenlik gibi yüksek eğitim görmüş kişilerdir. Diğer tüm iddialar gibi dini telkinle cinsel ilişkiye razı edilme iddiasının da akıl ve mantık dışı olduğu gözle görülür bir gerçektir.